Balkan şehirlerinde geçerken çocukluğum, her lahza bir alev gibi hasretti duyduğum. Kalbimde vardı bir onu bedbaht eden melal, gezdim o yaşta dağları, hülyam içinde lal. Aldım Rakovça kırlarının hür havasını, duydum akıncı cetlerimin ihtirasını. Her yaz şimale doğru asırlarca bir koşu, bağrımda bir akis gibi kalmış uğultulu. Mağlupken ordu, yaslı dururken bütün vatan, rüyama girdi her gece bir fatihane zan. Hicretlerin bakiyesi hicranlı duygular, mahzun hudutların ötesinden akan sular. Gönlümde hep ozanla beraber çağıldadı. Bildim nedir ufuktaki sonsuzluğun tadı. Bir gün dedim ki, istemem artık ne yer ne yar. Çıktım sürekli gurbete, gezdim diyar diyar. Gittim son diyara ki, serhaddidir yerin, hala dilimdedir tuzu engin denizlerin. Garbın ucunda son kıyıdan en gürültülü, bir met zamanı gökyüzü kurşunla örtülü. Gördüm deniz dedikleri bin başlı ejderi, gördüm güzel vücudunu zümrütleyen deri. Keskin bir ürperişle kımıldadı an be an, baktım ve anladım ki o ejderdi canlanan. Sonsuz ufuktan, ah o ne coşkun gelişti o, birden nasıl toparlanarak kükremişti o. Yelken, vapur, ne varsa kaçışmış limanlara, yalnız onundu koskoca meydan ve manzara. Yalnız o kalmış ortada, asi ve bağrı hun. Bin mağara ağzı açmış, ulurken uzun uzun. Sezdim bir aşina gibi heybetli hüznünü, ruhunla karşı karşıya kaldım o met günü. Şekvanı dinledim, ezeli muzdarip deniz. Duydum ki ruhumuzla bu gurbette sendeniz. Dindirmez anladım bunu hiçbir güzel kıyı, bir bitmeyen susuzluğa benzer bu ağrıyı.